Merhabalar Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle işlevselliği ve şıklığı bir arada sunan Skeletool C X'in yeni Paradise rengini inceleyeceğiz. Hem çok yönlü kullanımıyla hem de estetik tasarımıyla her Leatherman tutkununun vazgeçilmezi olacak bu çok amaçlı pensenin tüm özelliklerini ve fonksiyonlarını detaylıca inceleyeceğiz. Skeletool C X'in ilk dikkat çeken özelliği tabii ki Paradise rengi. Parlak ve göz alıcı bu renk, Skeletool'un minimal ve zarif tasarımıyla birleştiğinde mükemmel bir uyum sağlıyor. Üstelik sadece yüz kırk iki gram ağırlığında, yani cebinizde ya da çantanızda rahatça taşıyabileceğiniz kadar hafif. Leatherman Skeletool C X yedi temel fonksiyon sunuyor. Her biri günlük ihtiyaçlarınızı karşılamak için tasarlanmıştır. İlk fonksiyonumuz yüz elli dört C M paslanmaz çelikten yapılmış yüksek dayanıklılığa sahip bıçak. Bu bıçak uzun süre keskinliğini korur ve faaliyetlerinizde en büyük yardımcınız olur. Bir Leatherman'in olmazsa olmazlarından pensesine geldiğimizde uç kısmı ince uçlu pense sayesinde hassas işlerde bile rahatlıkla çalışabilirsiniz. Dayanıklı yapısı her türlü zorlu koşulda işinizi kolaylaştırır. Standart pense fonksiyonu büyük nesneleri kavramak ve sıkıştırmak için idealdir. Bir şeyleri tutmakta ve açmakta kullanarak işlerinizi halledebilirsiniz. Tel kesici fonksiyonu sayesinde telleri ve ince sicim malzemeleri kolayca kesebilirsiniz. Bu özelliğin dış kısmıyla yumuşak telleri, daha iç kısmıyla daha sert telleri kesmeniz mümkün. Diğer fonksiyonumuz karabina. Skeletool C X'i çantanıza ya da eşyalarınıza kolayca sabitleyebilirsiniz. Üstelik bu karabina aynı zamanda bir şişe açacağı olarak da fonksiyona sahiptir. En önemli özelliklerinden birisi de büyük bit sürücüsü ile vidaları hızlıca açıp kapatabilirsiniz. Leatherman'in standart bit setleriyle uyumludur. Böylece ihtiyacınıza göre farklı uçlar satın alarak kullanabilirsiniz. Ayrıca üzerinde kullanmak isteyeceğiniz ikinci biti taşımak için bir kısma da sahip. Buraya bir bit yerleşik olarak geliyor. Siz aldığınız ve sık kullanacağınızı düşündüğünüz biti buraya yerleştirerek de taşıyabilirsiniz. Bu sayede Skeletool C X'in tornavida fonksiyonunu özelleştirmeniz mümkün. Hem pratik hem de çok yönlü bir kullanım sağlayabilirsiniz. Skeletool C X'in teknik detaylarına geldiğimizde ise toplam uzunluğu on santimetre, bıçak uzunluğu altı nokta altı santimetre, ağırlığı ise yüz kırk iki gram. Skeletool C X minimalizm ve işlevselliği küçük bir boyutta bir araya getiriyor. Hem günlük hayatta hem de doğa aktivitelerinizde yanınızdan ayırmak istemeyeceğiniz çok amaçlı bir alet. Dayanıklı malzemesi, hafif yapısı ve birbirinden kullanışlı fonksiyonlarıyla her aktivitede en büyük yardımcınız olacak. Üstelik Paradise rengiyle tarzınızı da tamamlayacak.
Eğer siz de bir Leatherman sahibi olmak istiyorsanız bu modeli mutlaka inceleyin. Gelecek diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.